Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kafa topu çekeceğim derken bugün bir Brawl Stars videosu atmıştım. Bunu denemeyi Brawl Stars videosu atmıştım Furkan'la birlikte. Yanımızda yorumcu Alican vardı. Sesler bu kadar çok olduğuna bakmayın. Ya ortalık karışık bildiğiniz gibi. Ya iş zor ya. Nasıl çekeceğim, edeceğim, tutacağım. Bunun montajı biraz uzun sürüyor. Biraz bir şeyler yapıyorum ediyorum. İnşallah beğenirsiniz. Bunu 10, 12 11 dakikalık mı 13 dakikalık bir video yapmak istiyorum. Çünkü yani deneme amaçlı yapıyorum. Ben de zaten bende bir takım var. Ben oynuyordum önceden ama çok oynamadım. Yani nasıl deseniz benim bir 6000 seyircim mi 3000 4000 seyircim vardır. İnternetten dolayı biraz yavaş oluyor. Siz aldırmayın. 5 dakika durun, ben hallederim şimdi. Yani arkadaşlar hallettim. Ya şimdi göstereyim. Maç oyuncusu veriyorlar ücretsiz bir şeyler veriyorlar da bilmeden alıyorum ben. <laughs> Allah. Bu ne şimdi? Evet, hop. Oha kırmızı kart. Çüş. Babam o ne? Bu ne lan? Kırmızı kart vereceğini zannettim. Ay! Sağ gösterip sol vurma challenge yaptı. De abi video izleyeceğim yapacağım. Yoksa no problem no problem. <laughs> Allah öldük. Ya da yapmak istemiyorum. İstemiyorum dedim ya lan, çık. Arkadaşlar tamam, ben 5 dakikaya bunu hallediyorum dediğim gibi. Arkadaşlar yaptım, çıktım. Karakterlerimi göstereyim ben yani. Karakterler en iyisi diyeceğim. Elimizde 5 kuruş yok. Adam diyor ki bize bunu yükselt diyor. Para nerede benim? Para nerede? Para. What? <coughs> Ya. Tamam yeter, yapmayacağım. Gıcığını bile bile. Lan abi yeter artık, oyunu bilmiyormuş gibi yapmayın. Arkadaşlar bu var. Zıplama. Şutunu ben biraz beğenmiyorum. Benim en sevdiğim oyunculardan birisi hızlı but. Bunu seçiyorum. Hızlı but aslında seçmek istemiyorum. Nerede benim bir tane karakter ya? Yok ya. Ben size göstereyim. Muhammed 8 Muhammed 58 58 6 işte öyle. Şimdi günlük görevler vesaire bir maç yapalım. Bakalım beğenecek misiniz oynayışımı? Beğenmeyecek misiniz? Niye keşfedeyim oğlum? İşim gücüm yok, onu bunu mu keşfedeceğim? La oğlum istemiyorum lan, istediğin kadar teklif koyun. İşim gücüm yok, onunla uğraşacağım. Video çekiyorum, onunla uğraşacağım. Arkadaşlar deneme amaçlı yapıyorum. İnşallah ya görüntü biraz yüksek olur ya.
Artık hedefim 10 görüntünün üstüne geçmek. 10 görüntü Allah'ın izniyle geçeceğim. Furkan'la yarın sizde farklı oyunlar yapacağız. Bug'lar yapacağız, haberiniz olsun. Size söyleyeyim yani. Arkadaş gol. What? Yani ne yapmaya çalıştı kardeşimiz? Lan lan. Hoppala cuppala. Adamın aşağı alırım donunu. Şekil şimallik yapma lan. Lan vay pezevenk vay. <laughs> Patlattı beni. Lan zıpla zıpla. Oy. Lan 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 ya abi ya. Of ya. Şike yaptı ama hiç adil değil derken iyi bir hareket. Eşek kadar futbol topu yaptı adam. Hop eşekliği bıraktı futbol topu artık yani. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun? Maçta önde olan benim, artistlik yapıyorsun. Vallahi arkadaşlar zeka 10 numara 5 yıldız. Adam herhalde yani şey yani. Adam <laughs> bunu oynayan kişi herhalde kendisi kazanıyor zannediyor. Skorları tahminleri değiştirdi herhalde yani. Yani galiba arkadaşımızda bir sıkıntı sorunu var. Efe mi? Böyle bir şeymiş ismi ya, bilmiyorum ya. İyi iyi. Bir şey olmaz. <laughs> Kendi kazanıyor zannediyor arkadaşlar. Bu kadar. Ay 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 ay. Ben sana ne yaparım şimdi? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ay! Böyle bir gol yenilmez ya. Artist. Artist. Akustik bir futbol. Arkadaşlar yani bu oynayıcı kişi galiba kendi maçı alıyor zannediyor. Yani ama aramızda durmadan bir fark var. Yani <laughs> mis gibi geldi aklıma. Ama arkadaşlar şöyle saçma bir şey var. Adam gelmiş bana el kol hareketi yapıyor yani. Ben her zaman benim yaptığım gibi ben klas hareketimi yapacağım. Yani maç bitsin şey yapacağım. İyi bir hareket bekliyorum kendimden. İyi oyundu yazacağım. Ama hocam maç bitti. <laughs> Yani arkadaşlar bir 4 dakikamı aldım maç ve kaçıncı oldum? 7. Ne kadar da varmış lan hız. Wood lan. Herkes de var lan. Adam bildiğin kendi kendiyle dalga geçti. Vallahi adam kendi böyle el kol işaretleri yaptı arkadaşlar. Maçı kaybediyorsun, işin gücün yok, el kol işaretleri yapıyorsun. Böyle şöyle yapıyorsun. Bu yani ben bunu yapmam. Yani küfür falan da yapmak istemem. Çünkü neden güzel bir şey değil. Hoşlanmıyorum. Güzel değil. Yani Allah'ın izniyle bu maçı da alacağız derken benim stadyumum bu. Hayır. Oy. Oğlum sen ne? Ben seni anlayamıyorum ya. Sen de işin gücün yok. Boş boş yere şey yapıyorsun. Allah. Gol yiyeceksin zaten, artistlik yapıyorsun. Vur lan hadi kaleye. Ya vurmuyor abi bu. Ben buna gıcık kaptım. Bu vurmuyor da.
Allah senin. Ya adamsan gel adamsan. Adamsan gel. Of oy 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 oy. Çok sıkıştı adam. Ay. Of. Çok çekişmeli bir maç yapıyoruz. Adam galiba <laughs> yani ya, oynayan arkadaşımız galiba sapıttı oyunu. Oyunu sapıtma challenge yapıyoruz herhalde. Adamın en sonunda adam canı bir futbol oyunu oynayalım ya. Ben bu ne ya? Ben bunu size hoşlanmıyorum. Oy! Nasıl bu bug değil mi? Adam benim bug'lı oynuyor lan. Aha. Ben o golü yer miyim? Hı. Kazmaların kazması. İşte geliyor hızlı Bulut. İşte geliyor özel harekat. Hop ay ya niye abi? Oğlum bak zaten artistsin, artistsin, akistsin. Şimdi biraz daha çok oynuyor. Arkadaşlar bildiğin adam yani şey yani. Adam kafayı bozmuş oyunu. Adam tövbe estağfurullah. Adam sarhoş mudur? Nedir kullanıcı yani? Adam bildiğiniz çocukla yani arkadaşlarıyla konuşmuş. Akşam mevzu var bayağı diyormuş. Bir kişi galiba akşam mevzu var bayağı demiş bir kişi. O da gelmiş adam demiş ki tamam katılıyorum katılıyorum demiş. Adam da şimdi mevzudayken o kafa topu. O durumluk bir zekaları var şimdi yani oynayan kişinin. Oğlum ne oldu lan sana? Bildiğin alkol içmiş gibi adamla cuppa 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 cuppa. <laughs> Allah. Oğlum insan kendi oğlum sen ya ablası mı? Belki ablası evlenmiştir vesaire. Abisi evlenmiştir. Onun düğününde bu kadar göbek atmamıştır yani. O durum abi. Adam bildiğin göbek atmıyor, uçuyor. Havalar yani göklerde kuşlar uçuyor yani. O durum. Arkada oynayan arkadaşımız da kötü bir şey demek istemiyorum da. Ya Fenerliymiş. Vallahi ben Fener'i severim. Ben zaten Fenerliyim. Ya Allah'ın izniyle Fenerbahçe daha iyi olacak. Ben güveniyorum. Ya onunla öyle konuştuğum için özür dilerim. Çünkü Fenerliymiş. Fenerli olmasa bile özür dilerdim sonunda. Yani neden? Cevabı şu arkadaşlar. Bu bir oyun. Bu bir oyun yani. Bir oyunun içinde bir insana küfür etmek güzel bir şey değildir. Nasıl yani? Nasıl diyeyim? Brawl Stars. Mesela bak ben kafanı smaç potasına bastığımının derken ben dalga geçiyorum. Furkan'la şakalaşıyorum. Furkan beni biliyor. Ama ben başka birine hiçbir zaman öyle demem. Furkan'ı tanıyorum diye ben böyle davranıyorum. Hop bir kafa hoppal cuppal yapacağım. Ondan. Adam benden önce cuppal. Hadi lan. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor gidiyor? <laughs> Ya oluyor. Vallahi işim gücüm yok. Bildirim geliyor ya.
Gören der ki aboneliklerden geliyor. Bir tane ay gol yiyordu. Of. İşte geliyor adamın yediği gol. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. İstiyorsanız arkadaşlar biraz sesini açalım. Yani anlatsın arkadaşımız.
Maçta şimdi son 45 saniye. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor.
Of.
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Of. Ay gol mü geliyor? Gol mü? Lan oğlum, pazara gönderdi adam beni.
Kafa vuruşuyla
Hiç beklemediğim anda pazar showtime yaptı kardeşimiz.
Tam 90'a taktı.
Oğlum tabi takarım, biz oynuyoruz. Ya abi bunun tadı kaçtı şimdiki ya.
Ve maçtan
Abi spikerinden nefret ettiğim iyi arkadaşlar şu. Rakibin korktu vesaire diye oyundan çıkınca çoğu arkadaşımızın işi oluyor vesaire oluyor. Adamlar çıkıyor diye korktu diyor. Bak valla ben hiç hoşlanmıyorum. Spikerin bu oyun yani hiç hoşlanmıyorum. Ya abi bu ne? Biraz değişik oluyor ya. 10. dakikamıza girdik. Bir 3 dakika sonra bitireceğim Allah'ın izniyle maçı. Ya arkadaşlar durun 5 dakika, benim bir işim çıktı. Çok önemli. Ha arkadaşlar geldim. Bir şuradan bir eve dönelim. Güzel oynadık, güzel ettik. Bakalım markette nelerimiz var. Ödül alacağız. 2000 lira. Ben de dolar kafayı taktım artık PES oynaya oynaya. Yani arkadaşlar o durumu. Aha. Karakter ödül, Allah'ın izniyle bir şeyler çıkacak. Hadi bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Ne çıkıyor? Of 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 of. Lan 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 lan, bir tane daha çıksaydı alıyormuşum. Ya uçan kanat kim lan? Tipi gözükmüyor ki. What? What doesn't I? <laughs> Allah'ım. Arkadaşlar bilin şimdi kendimi Amerikan dublajında gibi hissediyorum. Adam bildiğin daha deminki maçımda yani. Adam bildiğin şey var. Siz biliyorsunuz Veysel Sarıoğlu öyle sen YouTuber arkadaşlar. Amerikan dublajı yapıyor. Siz görmüşsünüz. Amerikan dublajı yapıyor. Amerikan dublajında yani Nihat Hatipoğlu ile alakalı bir dublajı var. Küçük bir çocuk diyor ki Hadise bana döndüğü için çok mutluyum vesaire vesaire konuşuyor ediyor tutu. Yani o aklıma geliyor. Yani ama en komik yanı Nihat Hatip sanla swap points <laughs> yani. O durumda ablası ona diyor ki Nihat Hatip sanla swap points diye dediği anı çok seviyorum. Çok komik geliyor adamlar yani. Bildiğiniz dalga geçiyor. Aa klonum lan.
Ligde üstlerde yer alan mücadelesi başlıyor.
Aha derbi var. Sarı kırmızı, ben sarı lacivert. Ama derbinin 1-0 galibi var burada.
Ayağının içi
Oy ay ya. What doesn't Ali? Oğlum şekil şimayellik yapma lan. Lan one.
kalıyor.
Of.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Yerden Gol peşinde.
Ama abi hakem de yani şey yapmıyor.
Hayır, hayır, direkten döndü.
Hakem de bir şey demiyor bu keko. Ya abi ben ya kızacağım. Ya yetti lan.
Havadan vurdu.
Ya abi bu ne?
Gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Güzel şut. O kadar kolay değil dedi. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Hakem bu duruma dur dedi. Oyuncuların rakip buzu kırmadan golünü attı.
Ha?
Artık kalan son 45 saniye. İyi kurtardı. Oradan golü var.
Abi.
Gol, gol.
Golün güzelliğine gelin arkadaşlar.
Kale devasa oldu. Her an gol. Büyük kale ve işte gol.
What? Ne oldu arkadaşlar, bildiğin oyun benimle dalga geçti. Ve bugünlük yeter. Tanıtım yapmıştık. Tanıtımdan beğenmiştirsiniz inşallah. Güzel.